Merhaba arkadaşlar. Bugün Naruto ve Naruto Shippuden ikisi birlikte en güçlü on karakterleri sı- sıralayacağız. Ama on karakterleri sıralarken e, Kekkei Genkai'siz. Kekkei Genkai ne? E, iki alternatif var Kekkei Genkai'de. Biri Dojutsu'ya bağlı, yani irsi güçlere, işte biri Byakugan, Sharingan ve Tenseigan'da var. Diğeri de ninjutsu'nun, yani elementlere bağlı olarak bileşimiyle oluşan farklı elementler. O da işte Mokton, Lava, işte Son Goku, Jinchuriki'ne, Son Goku'nun Jinchuriki'ne sahip o Biju bir tane karakter vardı, kızıl sakallı. O lava yapıyordu. Bir de Jinton, Tsuchikage, Tsuchikage'nin yaptığı. Yani biz bu sıralamada bunlar yok. Uchiwa'lar yok. Ondan da daha adil olsun. Daha e, ve tabii ki de Biju'ları da ele almayacağız. Yani burada sonuçta Biju aynı zamanda Kurama farklı bir insan olduğu için şimdi Naruto'yu söylemek şey gibi olur. İki tane karakter aynı anda. Ondan dolayı o da adil. Çünkü Kurama apayrı bir insan, bir silah değil. Zaten Naruto'nun kendisi de söylüyor. Ondan dolayı Biju'ları da almayacağız. Tamamıyla kendi e, kendi potansiyellerine sahip karakterleri sıralayacağız. onuncu sırasına baş, başlayayım madem. onuncu sırasında Akatsuki'nin en eski üyelerinden bir tanesi kızıl saçlı Sasori. Neden o? Çünkü Sasori şöyle bütün e, şey kum ülkesinin Kagelerini toplarsanız en güçlüsü üçüncü Kage'ydi. Ve Sasori'nin en güçlü kuklası da üçüncü Kage'nin kuklası. Onu rahatlıkla öldürebilmiştir ve aynı zamanda bir ülkenin hani savaşa sürükme, sürüklemesine sebep olan da e, olaylardan bir tanesidir. Üçüncü işte bu kuklayı, üçüncü pardon Kage'yi öldüren e, öldürülmesiyle aslında bu e, savaşta başlamıştır. Dördüncü, dördüncü demiyorum ya üçüncü ya ikinci bilmiyorum tam olarak. Ve aynı zamanda yüz tane kukla birden kontrol edebilen ve o yüz kuklayı da, da rahatlıkla bazen söylentilerine göre bir şehri, bir ülkeyi rahatlıkla da fethedebiliyor. Ondan dolayı Sasori onuncu sıralamada rahatlıkla e, yerini alıyor. dokuzuncu sırada Kisame var. Yine Akatsuki, e, Akatsuki üyesi ve aynı zamanda yedi kılıçşörlerin de bir tanesi. Kisame neden güçlü? Aynı zamanda şey deniliyor, hani kuyruksuz biju, o kadar çakrası var. Hatta Neji bir ona baktığında Byakugan'la de, dem, demiştir ki hani hayatımda ben böyle bir insanı görmedim. Böylece o kadar çakraya sahip bir insan. Tek başına Killer Bee'yi rezil etmiştir. Ee, en çok vakıf olduğu elementlerden bir tanesi e, şey Suiton ve o kadar çakrası var ki resmen havada deniz yapıyor.
Aynı zamanda farklı bir köpek balığı formu var. Çok da güçlü, iyi de Same, Sameada, Sameada'yı ve kılıcı çok iyi de kullanıyor. Ve Sameada aynı zamanda ciddi bir tehdit. Kılıcından bahsediyorum. Çakra emebiliyor. Yani tamamıyla Kisame çok potan-, çok müthiş potansiyel sahip bir Akatsuki üyesi. Aynı zamanda en uzun Akatsuki üyelerinden bir tanesiydi. sekizinci sıralamasında Kisame'yi yenebilen Gai'yi konuşacağız. Ama Gai'yi konuştuğumuzda hani yedinci kapıya kadar konuşacağız. Çünkü neden? Zaten sekizinci kapı ölüm kapısı. Hani, e, intihar, intihar, e, hareketi. Ve sekizinci kapı zaten birçok, e, yani bütün jutsuların, tekniklerin içerisinde en tehlikeli jutsulardan bir tanesi, tekniklerden bir tanesi. Ondan onu saymıyoruz. yedinci kapıya kadar Gai, yani Gai şunu diyebiliriz. Gai zaten ilk Naruto'da baktığımızda hani Kakashi'den daha güçlü olduğunu söyleniyordu. Kakashi'nin rivalsı ve sadece adam Taijutsu yapıyor. Taijutsu o kadar ekstrem bir boyuta gitmiştir ki güçlü, hızlı ve aynı zamanda Dojutsu'dan yani Sharingan'dan etkilemeyecek kadar refleksleri var. Çünkü insanların gözüne bakmıyor. Ondan dolayı rahatlıkla hani Kakashi'ye de karşılık verebiliyor. Ve yedinci kapısını açarak e, Kisame'yi tamamıyla yerle bir etmiştir. Tabii hani o an suyla hani Suiton'la rahat olmadığı için e, altıncı ve yedinci kapıyı o anda açmıştır. Ve öylelikle Kisame'yi yenmiş bir insan. Ondan dolayı sekizinci karakterde, sekizinci sıralamada Gai var. yedinci sıralamada Saninleri sayacağım. Çünkü Saninler zaten hep bize şu denildi. Yani aralarında şey vardır. Bir, hep böyle bir eşitler gibi. Ee, ondan dolayı üç Sanin, üç Sanin'i de birden alıyorum yedinci sıralama, sıralamasında. Onun da sebebi şu. Çünkü bir Tsunade ile başlayalım. Tsunade zaten e, bu e, Madara, hani Raikage bile Madara'nın e, Susanoo'sunu kıramamışken Tsunade öyle bir güce sahip ki onu kırmıştır. Aynı zamanda ciddi bir, yani başarılı bir e, doktor ve kendisini de sürekli heal yapabildiği için özel tekniğiyle sürekli orada bir noktası var. O noktada her gün az çakra e, biriktirerek birden açtığında sürekli o birikmiş çakraların toplamından seni e, şey yapıyor. Seni sürekli böyle e, iyileştiriyor ve ondan dolayı onu hani zaten gücüyle birlikte inanılmaz bir şey haline getiriyor. İnanılmaz bir potansiyel haline getiriyor. Ki zaten beş K G'lere karşı Madara, Madara'yı en çok etkileyen Tsunade'dir. Diğeri de çok birçok olaylara, birçok birçok nasıl desem birçok farklı doğaya sahip, çok polivalan ninja olan tabii ki de Jiraiya. Çünkü Jiraiya hani aynı zamanda Yondaime'nin hocası ve yani ciddi ciddi bir çakrası var. Senjutsu'yu kontrol edebiliyor ve üstelik birçok yelpazeye sahip. Mesela saç teknikleri gibi, Katon gibi, Suiton, Mokton birçok elementi kullanabiliyor. Ve birçok farklı ortamlara da çok rahatlıkla hani sığabilen, aynı zamanda hani gizli göreve de gitmiştir bu Pain'e karşı olduğunda. Yani Jiraiya çok yüksek potansiyele sahip bir ninja ve birçok ortamlarda, birçok farklı dövüşlerde çok rahatlıkla ortaya çıkabilen bir e, Sannin. Neden bunu diyorum? Çünkü Itachi ve Kisame ile birlikte Jiraiya'yı gördükten sonra kaçıyor, kaçtılar. Yani e, orada yine bir Itachi'nin Amaterasu olmasaydı bütün olayı şeye çevirmişti. E, bir e, ördek şeyine, midesine ve e, kaçamıyorlardı. Kaçamıyorlardı Itachi'nin sayesinde ve bütün dünya Jiraiya'yı biliyor. Ve diğeri de Orochimaru. Orochimaru zaten müthiş bir zekaya sahip. Hani bu kadar kötü olma, olmasaydı e, gelecek Hokage oğluydu. Zaten çok polivano, polivano olmasıyla birlikte aynı zamanda e, ikinci yani üçüncü, dördüncü e, Kage'yi, bu kum Kage'sini rahatlıkla yenebilen bir bir şeydir, bir ninjadır. E, Kage diyorum çünkü neden? E, Hiruzen yani hocasıyla bu Naruto e, şeyde Konoha'ya saldırmadan önce yani şey hem iki korumasıyla birlikte Kage'yi Kage'yi rahatlıkla öldürüyor. Onun için Orochimaru çok ciddi, çok güçlü bir e, Sannin'dir. Onun için sıralamada bu. Yani üçüncü Sannin'ler var. Şimdi kaçıncıdayız? Altıncı sıralamada dördüncü Raikage var. Dördüncü Raikage'nin hızı olsun, gücü olsun, koruma içgüdüsü olsun ve refleksleri olsun çok güçlü bir adam. Ee, ve gücü kadar çok da hızlı. Zaten bilek güreşinde Tsunade'yi o, o şekilde yenebilmiştir. Ee, o kadar hızlı ki var olan çok gücü de çok çok da katlanarak e, gösteriyor. Sasuke'ye karşı hani e, o Amaterasu'nu çok rahatlıkla hani hızı sebebiyle e, çok rahatlıkla kaçmıştır. Ve çok ciddi bir e, Raikage, çok ciddi bir potansiyele sahip. Aynı zamanda Raikage de yani Killer Bee'den daha güçlü olduğunu biliyoruz. Ve Killer Bee de tek başına komple Taka'yı yani yerle bir eden adamlardan bir tanesi. Ondan dolayı Taka hani bu Sasuke işte Jigoku, Suigetsu. Ondan dolayı Killer Bee güçlü. Beşinci sıralamada Kabuto var. Kabuto yani Senjutsu'nun en uç e, tekniğini Tekniğine vakıf bir insan. Edo Tensei'yi Edo Tensei'ye vakıf, birçok tehlikeli Kage'leri, birçok tehlikeli ninjaları bir araya getiren ve Kabuto yani tek başına Itachi ile Sasuke'nin en güçlü olduğu formlarıyla e, dövüşebilen bir insan. Onun için Kabuto'nun bu Senjutsu'su çok tehlikeli. E, yani yine Itachi'nin Izanami'si olmasaydı bitmişti. Yani Sasuke, Sasuke kaç kere bitmişti yani tek başına. Onu ondan eminiz. Ondan dolayı yani e, Kabuto ciddi bir güç. Neden sadece e, Itachi ile ve Sasuke ile bir arada e, dövüşebildi? Ondan dolayı beşinci sıralamada Kabuto. Dördüncü sıralamada Naruto var ama Naruto'nun Senjutsu modu sadece Senjutsu moduna kadar alacağız. Yani burada Kyuubi'yi e, ele almıyorum. Neden? Çünkü Kyuubi'yi e, zaten ele almıyorum. E, zaten iki farklı ninja gibi. Kyuubi de bir silah değil. Apayrı bir ninja. Ondan dolayı onları saymıyoruz. Naruto Senjutsu modu sadece şunu diyebilirim. Jiraiya, Jiraiya yenen Pain'i tek başına yenebilmiş bir insan. Senjutsu moduyla. Ondan dolayı Senjutsu modu ciddi bir şekilde hakim oldu. Ciddi bir şekilde güç veriyor ve aynı zamanda Naruto Uzumaki yani müthiş, Uzumaki ailesi müthiş bir çakraya sahip. Daha küçükken bile hani bu klonlama tekniğini çok rahatlıkla çözüyor ve bin tane birden yapabiliyor. Yani onun zaten rezervleri çok yüksek. İşte Kushina'dan görüyorsun. E zaten e, bütün aile aile boyu çok şeyleri var, çakraları var. Onun dolayı Naruto dördüncü sıralamada. Üçüncü sıralamada Tobirama. Tobirama çünkü zeki, güçlü, hızlı, birçok tekniğe sahip adam. Yani Shunshin no Jutsu'yu da yapabiliyor. Teleportation, yok olmayı da yapabiliyor. Ee, yani e, Tobirama ve Suiton'u çok mükemmel bir şekilde şey yapabiliyor. Kontrol edebiliyor. Yani o Mizukage, yani Tobirama zaten Senju, Senju olduğu için müthiş bir çakrası da var. Zaten ondan dolayı suyu bu kadar rahat rahatlıkla yapabiliyor. Yani o kadar güçlü ki adam suya ihtiyacı yok. Yani e, molekülde havadaki nemi kullanarak, oksijendeki suyu da kullanarak şey yapabiliyor yani. Sana, sana jet hızıyla bir suiton yapabiliyor. Zaten sahnesini görmüştük şeyde ilk Naruto'da Orochimaru Hiruzen'e karşı. Ondan dolayı Tobirama ciddi bir e, ciddi bir bir ninja ve Edo Tensei'yi de kuran o, birçok yasaklı teknikleri kuran da o, bula, bulabilen de o ve hakim de bir insan. Zaten ondan dolayı bulduğu teknikler hepsini yasaklamıştır. Ona Tobirama'ya e, yani bu üçüncü sıralamada rahat yapıyor ki Madara'nın kardeşi, kardeşini rahatlıkla e, öldürebildi. Ondan dolayı ve adamın doğucu, doğucusu yok. Düşün yani Madara'nın kardeşi yani o da güçlü, onun da Sharingan'ı var vesaire vesaire. Tobirama'dan Tobirama'ya dikkat edin yani. <laughs> Ve bir ve ikideyiz. Şimdi ikinci sıralamada diyeceğim insanlara biraz farklı gelebilir ama biraz anlatacağım, anlayacaksınız. İkinci sıralamada üçüncü Kage, üçüncü Hokage, Sandaime Hiruzen. Hiruzen neden? Dememe gerek yok. Jira, Jira, Jiraiya'nın e, hocası, işte üç Sanninlerin hocası. Ama Hiruzen özelliği aynı zamanda tecrübesi müthiş. Çünkü birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü savaşı görmüş bir insan. Dördüncü savaşı da Edo Tensei'li şekilde gördü. Enma'yı biliyor. Ve zaten bütün elementleri kontrol, rahatlıkla kontrol edebilen bir e, ninja. Yani suyu, ateşi, rüzgarı ve şeyi, bir tane daha unutuyorum. Hatta onlara karışımıyla şey bile yapıyor. E, çamur bile yapıyor. Hiruzen'in, yani düşünün, Hiruzen Orochimaru bu kadar güçlü, bu kadar tek başına Kage ile iki bodyguard'ını rahatlıkla öldürebilen bir insan. Ama Hiruzen'e karşı teke tek o kadar kendisine güvenmiyor ki, o kadar kendisine güvenmiyor ki ona karşı e, dövüşmeyi teke tek. Yani birinci ve ikinci Hokage, Hokage ile birlikte Hiruzen e, karşı çıkmıştır. Ve dördüncü savaşında o bijuların bir şey saldırıları var. Tek başına da e, onları stoplamıştır. Yani ondan Hiruzen çok güçlü bir, sadece hani yaşlı olduğu için çok böyle gözümüze batmıyor. Aynı zamanda yaşlılığı kadar, gücü kadar da çok da şey e, oturmuş bir insan. Hani e, ne diyorlar? Vertueux, yani şey diyorlar, yani akıllı da bir insan. Biraz böyle görmüş geçirmiş yani. Ondan dolayı Hiruzen'in potansiyeli müthiş. Sadece şunu diyeyim. Orochimaru birinci, ikinci Hokage'ye karşı tek başına savaştı. Ve şey hmm, ve koruyabildi. Orochimaru'ya karşı öldü. Ve düşünün ki birçok ülke, birçok Kage Konoha'ya karşı savaş planlıyordu ve yapamıyordu. Orochimaru tek başına da yaptı yani. Orochimaru'nun gücünü de gösteriyorum. Ve ona bağlı olarak Hiruzen'in gücü yani artık siz hayal edin. Ve birinci sırada tabii ki de hepiniz e, tahmin edebiliyorsunuz. Minato, Yondaime Hokage. Yani birinci sıralamada neden yer alıyor? Çünkü şimdi bir kere Killer Bee ile Ayı, Raikage ile Killer Bee'yi tek başına Madara etti. Obito'yu çocuk gibi <laughs> çocuk ya çocuk gibi onu yere serpiştirdi. Ee, en en hızlı adam, en hızlı yani en, en hızlı değil, Sarı Yıldırım yani zaten isminden isminden gö- gözüktüğü gibi Killer Bee de zaten onun kadar hızlı olamıyordu. Çok hızlı bir insan ve aynı zamanda Senjutsu'yu o kadar rahatlıkla kontrol edebiliyormuş ki Ve onun tam potansiyelini görmedik. Yani burada mesela Naruto'nun Senjutsu modu bakın işte nedir? Pain'i öldürebildi. Ee, ve bu hıza bağlı olarak, bu güce bağlı olarak, bu zekaya bağlı olarak Senjutsu'yu da çok rahatlıkla kontrol edebiliyordu. Ama Fuinjutsu sebebiyle işte şey Naruto'ya e, Kyuubi'yi aktardı. Ama düşünün ki sadece Kyuubi'yi hani aktardığı için biraz çakrasına sahip oldu. Ve daha hani yaşarken bunu daha doğru doğru, doğru düzgün antrenman yapıp deneyemeden direktmen zaten Kyuubi'nin o şey yani Kurama'nın o çakrasını rahatlıkla kontrol edebildi. Ondan dolayı sadece hani bir hayal edin, o yaşasaydı ne olurdu veyahut da çok ciddi olsaydı. Ondan dolayı Minato birinci sıralamada. Dediğim gibi bu Kekkei Genkai'sız bir sıralama. Yani tam e, insanın potansiyeli nedir? Çünkü şimdi Naruto biraz komplike bir şey. Çünkü bir element vardır, başkasının terstir ama o da güçlüdür falan. Bazen çok böyle e, Naruto içerisinde bir sohbette de çok şey geçebiliyor, veri de geçebiliyor. Yani o güçlü, o güçlü, bu onu yendiğine göre o da güçlüdür. Ama aynı zamanda hayal etmek de zordur. İşte iki tane adam var. Biri başkasını başkasına yenip onu yendiği için aslında sıralama yapılabiliyor. Ama gerçekten çok farklı. Ondan dolayı yani bu e, Kekkei Genkai'siz olması önemli. Ben biraz daha onu, yoksa tabii ki de Naruto'nun en güçlü karakteri Naruto yani. Naruto'dan Sasuke, çünkü zaten o dünyayı kurtaran bunlar. Ama e, yani Sharingan'ı saymıyorum. Kurama'yı saymıyorum. Ve tabii e, otuz ikiden gelen çakraları da saymıyorum. Ondan dolayı yani şey var. Bu biraz daha adil. Ninja. Yani Naruto'yu zaten sevdiğim taraf da buydu. Yani Naruto ninjalı halindeyken güzel. Artık vurmalı, patlamalı, büyümeli, yani o, o devleştiği zaman o çok böyle bir anlamı kalmıyor yani o, o heyecanı kalmıyor. Neyse, böyle bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Bu Güzelsoy kanalıydı. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenle kalın. Ciao.